İşte ben arkadaşıma bahsettim. Benim bir erkek kardeşim varmış. Nasıl bulacağım? Gece gündüz arıyorum diye onunla dertleşirken o da bana şöyle bir akıl verdi. Ya dedi, niye yurtlara bakmıyorsun dedi. Hani annesi de zaten böyle yurtlara çok sosyal aktivite, nasıl söylesem.
Arkadaşınızın annesi yurtlarla mı çalışıyormuş ya da yurtlara sosyal aktivitelerde mi bulunuyormuş çocuk?
Evet, evet.
Ha, belki de o anlamda vesile oldu size. Aklına oradan geldi.
Belki de, belki de. Biz işte araştırmaya başladık annesiyle beraber.
Araştırmaya başladınız.
Gide gele oraya buraya, o yurt bu yurt derken Nurullah'ı bulduk. Zaten omzunda bir doğum lekesi olduğunu annem söylemişti Nurullah'ın. İsimlerine her yere işlemişti, zıbınlarına. Yani evdeyken buluyorduk zaten. Araştırmaya başladık. Mersin'den gelen böyle bir çocuk var mı? Omuzunda doğum lekesi var mı diye. Öyle bulduk kardeşim.
Yaklaşık <clears throat> ne kadar süre kardeşinizi görmeye gittiniz geldiniz? Ve ne zaman ona ablası olduğunu söylemeye karar verdiniz? Ama tam da vakıf olamamış o zaman, biliyor musunuz? Ben eski şeyleri de, eski şeyleri derken bir ay evvelki programımıza katıldığı zaman, çünkü hepsini takdir edersiniz hatırlamam mümkün değil. Sağ olsun ekip izletti. Şöyle bir şey diyor. Ablanım dedi. Kardeşimsin sen benim dedi ama tam emin olamadım benim gerçek ablam mı değil mi bunu bilmiyorum. Ama gerçek ablam olduğunu hissediyorum dedi sadece.
Buraya son gelişinin olduğunu söyledi. Beni çok sevdiğini söyledi. Ve hiçbir zaman unutmamamı istediği şey de senin ablan olarak beni görmeni istiyorum dedi. Yani daha doğrusu
Aa, gerçek ablanız olabilir mi? Yani kardeşiniz olabilir mi?
yani aslında onu kastettiğini düşünüyorum. Ben öyle olduğuna inandım ya da inanmak istedim.
Ben bir yıl kadar o yurda gittim geldim zaten. Yani ben onu o kadar ısındım ki. Ama gidip gelirken tabii ona diyemedim ben senin ablanım diye başlardan. Söyleyemedim. Artık en son Almanya'ya gideceğim zaman söyledim.
Bu Almanya'ya gitme hikayesi nasıl oldu Sude Hanım?
Babam beni evlendirdi.
<laughs> Evlendiğim kişi de zaten bağımlıydı.
Ne bağımlısı?
Madde bağımlısıydı.
Bilmeden evlendiniz tabii ki.
Bilmeden evlendim. Maalesef işin içinde para olunca evlendirildim daha doğrusu. Kayınvalidem, kayınpederim yanına almak istediler. Hani yanımızda olursanız, kolumuzun kanadımızın altında olursanız daha iyi olabileceğini söylediler. Ben de çocuğumu orada doğurursam, yani Almanya'da daha güzel şartlarda büyütürüm, doğururum diye sevine sevine gittim.
Yani Türkiye'de evlendiniz, daha sonra Almanya'ya gittiniz. Hatta Nurullah Bey'e buralardan gideceğiniz ve hamile olduğunuzu söylemişsiniz o zaman.
Evet, evet o gün söylemiştim.
Sonra Almanya'ya gittiniz.
Almanya'ya gittim.
Kayınvalidenizin, kayınpederinizin yanında oturdunuz.
Evet ama tabii oradaki sıkıntılar daha çok bastırdı. Yani katlandı diyeyim. Yabancı, hiç bilmediğim bir yer,
Konuşamadığınız bir dil.
konuşamadığım bir dil, üstüne üstlük eşim madde bağımlısı, günden güne daha çok bağımlılığı arttı, çocuğumuz oldu. Her şey üst üste geldi Ayşegül Hanım.
Sonra eşiniz, tabii eşinizle bu kadar uzun, yani Mustafa'yı büyütene kadar hep beraber zor zamanlar geçirmişsinizdir. Bağımlı bir insanla ömür geçirmek, bir de evlatla.
Çok, çok, çok zor zamanlar geçirdim. Yani sürekli zaten arkadaşlarını getirirdi evde, içerlerdi. Değişik değişik arkadaşları yani ben kaçardım resmen. Köşe bucak kaçardım onlardan. Kayınvalideme sığındım, kayınpederime. Gittim. Dedim ben size geldim. Evde şu anda içiyorlar arkadaşlarıyla. Annemle babam şu anda evdeler mi dedi babam.
Annemle babam diyorsunuz, kayınvalidenize, kayınpederinize.
Kayınvalidem, evet. Hatice annem, Çetin babam. Şu an evdeler mi dedi. Evet dedim baba, evde. Peki dedi o içtikleri maddeler de yanında mı? Evet dedim. Hep beraber toplaşmış içiyorlar. Tamam kızım dedi. Hemen telefona sarıldı. Baktım polisi aradı.
İhbar etti oğlunu.
Evet.
Oh ne güzel yapmış. Ay iyi insanlarmış o zaman bunlar Sude.
Mükemmel insan.
Ha değil mi? Annem babam diyorsunuz hem de bahsederken.
Ben halen daha, onlar benim için anne baba.
Görüşürsünüz.
Görüşüyorum.
Ay ne kadar güzel. Bari onlar iyi olmuş, iyi çıkmış. Ay şansınızdan.
Çok çok evet, onlar mükemmel insanlar.
İhbar etti oğlunu.
Evet, ihbar etti. Yani kayınbabam beni kurtardı oğlundan.
Vallahi billahi. Onlar görüşüyorlardır. Çocukları yani.
Yani çok nadir gidiyor ziyaretine. Adını bile anmıyor hiç. Hiçbir şekilde adı geçmiyor evde.
Ya bazen bakıyorsun işte iyi atadan kötü evlat, kötü atadan iyi evlat olabiliyor. Yani bilemiyorsun, bilemiyorsun. Ama sizinle araları çok iyiydi ve size ve Mustafa'ya kol kanat germişler daha en baştan yani bu.
Evet. Ya beni çok seviyorlar. Yani bir de minnet duyuyorlar. Şimdi bir de vicdanları da rahatsız. Evlendirdikten sonra düzelebileceğini düşünmüşler. Yani işte çocuk olunca düzelir, evlenince düzelir.
Ha o ama oğullarının bu bağımlılığını biliyorlardı o zaman.
Biliyorlarmıştı. Bunun vicdanı da var. Bu yüzden beni çok seviyorlar.
Halen daha görüştüğünüze göre siz de onları seviyorsunuz.
Halen daha çok seviyorlar. Evet. Benim hatta gelinliğimi kayınvalidem, Hatice annem dikti.
Gelinliğimi derken? Ha siz ikinci bir evlilik yaptınız yani. Ha, ikinci evliliğinizde gelinliğinizi kayınvalideniz dikti.
Evet. Evet.
İnanılır gibi değil, çok güzel. Neydi ilk eşiniz?
Cengiz.
Cengiz. Ondan ayrıldınız. Şimdi Karl evlendiğiniz beyin ismi.
Karlı. Evet.
Yani kayınvalideniz, kayınpederiniz size gerçek anne babalık yapmışlar.
Evet. Beni okuttular.
Ha okudunuz bir de sonradan.
Tabii. Tekniker oldum, evet.
Ne teknikeri?
Tıp.
Tıp alanında. Süper. Süper.
Aynı zamanda çocuğuma baktım, çalıştım. Hep destekçim Hatice annemle Çetin babamdı.
Yani biyolojik anne babanızın veremediğini bu insanlar size vermişler. Bakın ne yazık ki bunu söyleyeceğim ama evlatları hayırsız çıkmış. Hani hayırlısına hayırlısızını Allah bilir ama hani böyle bizim bu dünyadaki tabiriyle hayırsız çıkmış evlatları ama sizde ve torunlarında yüzleri gülmüş o insanların da. Peki hiç daha sonra kardeşinizi aramaya gittiniz mi Nurullah?
Ben 2 defa Türkiye'ye geldim. Yurda gittim. Ama o kadar değişmişti ki her yer.
Tabii belli bir yaştan sonra yurtlardan alıyorlar.
Yabancı insanlar. Maalesef umudu kestim.
Sordunuz mu nereye verdiniz, nereye gittiler söyle.
Çok çok soruşturdum ama cevap alamadım.
Ha.
Hiç kimseden cevap alamadım.
Ya da bilmiyorlar belki, değil mi? Hani belli bir yerde kalmıyorlar oradan ayrılan insan.
Ya değişmişti zaten. İnsanlar değişmişti, yurt değişmişti. Yani çok yabancılardı bana. O gittiğim yurt değildi yani.
İkinci eşiniz Karl'dan bir çocuğunuz yok sanırım, değil mi?
Yok.
Mustafa ile arası nasıl?
Çok iyi. Yani gerçek babası olsa bu kadar olur.
Nasıl tanıştınız? Nasıl evlendiniz? Evlenmeye karar verdiniz?
Hastanede tanıştık 10 yıl önce.
Ne iş yapıyor? Hı.
Doktor kendisi.
Doktor.
Onkoloji doktoru.
Onkoloji.
Evet.
Tabii bu plastik sektöründe ister istemez ne kadar dikkat etsem de bunun bir tozu var. Bunu soluduğum için ciğerlerimde bir kitle oluşmuştu.
Çok güzel bir evliliğimiz var. Çocuğuma gerçek bir baba gibi baba diyebilirim. Yani Mustafa da onu çok seviyor. O da onu çok seviyor.
Şansınız sonradan dönmüş Sude Hanım.
Döndü. Döndü. Evet.
Çok şükür.
Çektiklerimin mükafatını alıyorum diyeyim.
Hastanede tanıştınız.
Hastanede tanıştık.
Sonra aslında yani hani kötü bir evlilikten çıkmışsınız. Nasıl karar verdiniz evlenmeye tekrar, bir de bir çocukla?
Vallahi
Nasip mi diyorsunuz?
öyle diyelim. Öyle diyelim. Hak ediş diyelim.
Sevdiniz, o da sizi sevdi.
Sevdim. Evet, sevdim. Çok düzgün bir insan. Çocuğumu da çok sevmesi tabii önemli.
Aslında sizin için belki de en önemlisi oydu, değil mi?
Kesinlikle.
Yani sizi sevmesinden ziyade Mustafa'yı sevmesi, ona alışması, ona ısınması dediğiniz gibi bir baba şefkatiyle yaklaşması sizin için her şeyden önemliydi.
Kesinlikle. Tabii ki. Tabii. Zaten şöyle diyor, biyolojik olarak baban değilim senin diyor ama sen öyle görmek istiyorsan öyle olsun diyor. Bu da beni çok mutlu ediyor.
Değil mi?
Evet.
İyi misiniz?
Biraz ara verelim mi Ayşegül Hanım?
Tamam, tabii ki, tabii ki. Hatta benim artık size fazla sormak istediğim bir şey yok. Sanki böyle bir şey oldunuz. Siz bir nefeslenin, tamam ara verelim. Ama daha sonra biz sizi Nurullah Bey'le bir şansım olsa masasında bekliyor olacağız. Tamam.
İnşallah.
Tamam.
Tamam.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Sağ olun.